Merhaba sevgili arkadaşlar, Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yönetime katılıyorum ünitesinin ilk konusu yönetim biçimlerini öğreniyorum, yasama, yürütme ve yargı ve yönetimin karar alma sürecine katılıyorum konularıyla karşınızda olacağız. Bu dersimize siz de bizimle beraber katılmak için ders kitaplarınızın 204. sayfasını açın. Hadi bakalım yönetime nasıl katılıyormuşuz, yönetim biçimleri nelermiş? Gelin birlikte bu konuları bu dersimizde inceleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, yönetim biçimleri denince aklımıza gelen ilk kelimelerden biri demokrasidir. Aslında demokrasi Yunanca iki kelimenin birleşmesi. Burada kitabınızın da 204. sayfada ilk paragrafta bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Demos ve kratos, yani güç ve gücün kaynağının halka ait olduğunu ifade eden iki kelimenin birleşmesinin, demos ve kratos kelimelerinin birleşmesinden oluştuğunu görüyoruz demokrasinin. Ve bizim bugünkü kullandığımız anlamıyla yönetimin halka ait olduğu yönetim biçimidir diyoruz demokrasi için. Demokraside halk kendisini yönetecek olanları belirli bir süre için seçer ve yöneticiler ülkeyi halk adına belirli bir süre zarfında yönetirler. Evet, şimdi geliyoruz demokrasinin dayandığı temel ilkeler nelerdir? Bunlardan bahsedelim şimdi. Önce demokrasinin ilk ilkesi milli egemenlik. Değerli arkadaşlar, milli egemenlik, önce egemenlik nedir? Ondan bahsedeyim. Çünkü bakın 8. sınıfta İnkılap Tarihi dersine geldiğinizde bu egemenlik kavramı çok çıkacak karşınıza. Egemenlik, milli egemenlik, milli bağımsızlık. Bunlar biraz 8'deki abla abileriniz biraz karıştırabiliyorlar bunları. Şimdiden bu kelimenin tam tanımını böyle kafanıza oturtursanız eğer hiç ileriki dönemlerde de zorluk yaşamazsınız. Egemenlik hakim güç kaynağı demektir. Kimin bir devlet için konuşulduğunda burada hakim güç kim? Mesela Osmanlı İmparatorluğu dönemini düşünelim. Osmanlı zamanında bu topraklarda hakim güç kimdi? Padişahtı. Yani egemenlik, yönetimin gücü padişahın elindeydi.
Şimdi geldik milli egemenliğe. Milli egemenlikse değerli arkadaşlar, yönetme yetkisinin halkın elinde olması anlamına gelir. Halk bu yetkiyi kendisi de kullanabilir. Doğrudan demokrasi. Ama bu günümüzde çok da mümkün değil. Böyle insanların tamamını bir meydana toplayıp hadi bakalım bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu kanunu çıkaralım mı? Evet diyenler el kaldırsın, hayır diyenler el kaldırsın. Bunu yapamayız çünkü çok kalabalığız. Böyle bir meydana sığma ihtimalimiz yok. Bu çok eskiden işte Antik Yunan'da şehir devletlerinde olabiliyormuş ama bugün için mümkün değil. Bir de temsili demokrasi var. İşte bizim bugün uyguladığımız. Kişiler, fertler, vatandaşlar kendilerini yönetecek olan kişileri belirli süreler için seçerler. Ve onlar bizi bizim adımıza yönetirler. Kimdir bunlar? Milletvekilleri. Biz milletvekillerini seçeriz, onlar için oy kullanırız ve milletvekilleri de belirli bir süre için bizi ne yapar? Yönetir. Eğer beğenmedik mi yaptıklarını, davranışlarını, bizi iyi temsil edemediklerini mi düşünüyoruz? O zaman ne yaparız? Biz halkız, güç bizde. Gideriz bir dahaki seçimlerde oyumuzu kullanırız ve onu bir daha seçmeyiz. İşte halkın elinde, milli egemenliğin olduğu, demokrasinin olduğu halkların elinde çok büyük bir güç var, bizim oylarımız. Biz oylarımızla bizi yönetecek kişileri belirleyebiliriz. Beğenmediklerimizi de bir daha seçmeyebiliriz. Evet, demokrasinin dayandığı ikinci temel esas eşitliktir. Arkadaşlar, demokrasilerde bütün fertler, bütün vatandaşlar devlet nazarında eşittir. Ayrımcılık yapılmaz, yapılamaz ve kanunlar tüm vatandaşlara eşit oranda uygulanır. Bir yasa herkese aynı uygulanır. Bu suçu işleyen şu ailenin ferdi, o zaman ona biraz daha az ceza verelim. O zaman bu suçu işleyen de bu ailenin ferdi. Çok önemli değil, ona en ağır cezayı verelim diyemeyiz. Suç suçtur demokrasilerde ve herkese eşit olarak uygulanması gerekir. Ve 18 yaşından sonra her bireyin bir oyu vardır. Köyde yaşayan oy kullanamaz. İşte ilçe merkezinde yaşayanlar oy kullanabilir. İl merkezindekilerin yarısı kullanabilir. Öyle bir şey söz konusu değil. Herkes eşit oranda oy kullanma hakkına sahiptir. Ve geliyoruz üçüncü esasa, özgürlük. Kişinin hür iradesiyle İstediği her şeyi yapabilmesi, kanunlara aykırı olmadan dilediğini düşünmesi, yapabilmesi ama bunu yaparken de başka insanlara zarar vermemesi olayına biz özgürlük diyoruz. Ve demokrasilerde fertler özgürdürler. Kanunlara karşı olmamak kaydı şartıyla istedikleri her şeyi yapabilirler ve istediklerini düşünebilirler. Bu da demokrasilerin en temel esaslarından biridir. Kişilerin özgür olması. Katılımcılık. Arkadaşlar, halk çeşitli yollarla ülke yönetimi üzerinde katkı sağlar. Demokrasilerde bu durum böyledir. Nelerdir bu yollar? Oy kullanarak az önce bahsetmiştik kısmen. Seçme seçilme hakkı, sivil toplum kuruluşları. Bu gibi yollarla ülke yönetimi hakkında vatandaşlar söz sahibi olurlar. Bunları açacağım. Çoğunlukçuluk, seçimlerde en fazla oyu alan kişi, bakın burada bir tahterevalli ve <clears throat> 4 tane piyon, şahı, şah herhalde değil mi o? <laughs> Şahı kaldırmış, bakın dördü birden bastırmış, ağırlık onlarda, en fazla oyu onlar almış ve belirlenen süre zarfında da ülkeyi onlar yönetecekler. Diğer taşın daha etkili, daha önemli olmasının bir anlamı yok. Kimdeyse çoğunluk ülkeyi o yönetir. Çoğulculuk, halkın önünde birden fazla seçeneğin olması, farklı görüşlerin farklı siyasi partilerle temsil edilmesi. Düşünün şimdi bir tane parti olsa bizim ülkemizde, tek bir parti, bir parti var. Başka alternatifiniz yok. O zaman insanlar özgürce kendi fikirlerini ifade edebilecek platformlar bulabilirler mi? Bu olmaz. Çünkü zaten bir parti var. Beğenseniz de beğenmeseniz de sizi temsil edecek olan o. Bu çok demokratik bir durum değil. Bizim beklentilerimize hitap edecek, bizi ifade edecek, farklı koşullarda, farklı şartlarda bizi temsil edebilecek alternatiflerimizin olması gerekir. Bizim ülkemizdeki gibi. Bugün bizim ülkemizde, daha doğrusu 1946 yılından beri bizim ülkemizde çok sayıda siyasi parti var ve herkes kendi fikrine uygun bulduğu siyasi partiye oy vererek fikrini seçim zamanında ifade etme olanağına kavuşuyor.
Evet, bunu anlattıktan sonra geliyoruz yönetim biçimlerine. Demokrasiden başka yönetim biçimi var mı? Var. Bakalım nelermiş onlar. Evet, burada Orta Çağ kralı görüyoruz. Orta Çağ Avrupa'sından böyle o dönemin işte William Tell gibi böyle o geldi hemen aklıma. O masallardan, o hikayelerden çıkmış bir kral resmi var burada. Elinde asası, kırmızı pelerini, başında da tacı. İşte bu kralın yönetim biçimine monarşi diyoruz. Monarşi. Neymiş peki monarşi? Monarşide egemenlik tek bir kişiye ait olur. Yönetim bir kişinin elindedir. Buna isterseniz kral deyin, isterseniz kraliçe deyin, isterseniz padişah deyin, çar deyin, ne derseniz deyin. Yönetim bir kişinin elindeyse, hani öyle Türk masallarında biz anlatıyoruz ya işte astığı astık, kestiği kestik bir padişah varmış diye. İşte bakın, istediği kararı çıkarabilen, ülkenin bütün yönetimine kendisi karar verebilen yönetim biçimlerine biz bunu diyoruz, monarşi diyoruz değerli arkadaşlar. Hemen unuttuğum bir şey var, özür dilerim. Monarşide yönetim babadan oğula geçer. Seçme durumu söz konusu değildir. Halkın beklentisi, beğenisi söz konusu değildir. O hanedanın kanına mahsus olmak, onlara mensup olmak monarşinin en temel özelliğidir değerli arkadaşlar. Hemen geçtik ikinci yönetim biçimi, oligarşi. Burada da yine monarşiye çok benziyor ama burada bir kişi yok, bir grup var. Bu din adamları grubu olabilir. Bu askerlerin oluşturduğu bir grup olabilir. Aristokratların, soyluların oluşturduğu bir grup olabilir. İşte bu grup ülkeyi yönetir. Burada da halkın herhangi bir söz hakkı yoktur. Burada da yine kuralları bunlar belirler. Halk temsil edilmez. Monarşide olduğu gibi bu grup ne istiyorsa o olur. Kanunları, kuralları onlar koyarlar. Hemen bir başka yönetim biçimi teokrasiye geliyoruz. Teokraside devlet bir dinin kurallarına göre yönetilir. Burada Vatikan'ı görüyoruz. Biliyorsunuz Vatikan İtalya'da Roma kentinin içerisinde bulunan bir ülke. <laughs> 30 dönüm büyüklüğünde çok minicik bir ülke. Ve burası tamamen Hristiyanlığın, Katolik mezhebinin kurallarına göre yönetiliyor.
Bunu uygulayan farklı devletler de var, İslam dünyasında da var sevgili arkadaşlar. Devletin dini kurallara göre yönetildiği yönetim biçimlerine biz tekrar söylüyorum teokrasi diyoruz. Ve geliyoruz Cumhuriyete. İşte bu da bu saydıklarımız arasında en iyi yönetim biçimi. Cumhuriyet, yöneticilerin belirli süreler için halk tarafından seçildiği ve halka karşı sorumlu olduğu yönetim biçimine verilen isimdir. Bu fotoğrafa ben bayılıyorum. Çünkü gerçekten Cumhuriyeti biz böyle kazandık diyorlar ya. Gerçekten Cumhuriyeti nasıl kazandığımızı gösteren, halkın nasıl topyekün bu mücadelenin içerisinde bulunduğunu gösteren muhteşem bir fotoğraf bu. Baktığınızda şöyle detaylara indiğinizde işte köylü kıyafetleri giymiş, işte çiftçi oldukları belli, hayvancılıkla çiftçilikle uğraştıkları belli olan kişiler, işte devlet memuru olan kişiler, yani köylüsü, kentlisi, yaşlısı, genci hepsi bir arada, hayvanları yanlarında, yani biz üretiyoruz, üretime devam ediyoruz, savaştan çıktık ama yılmadık, yine bu mücadelenin içerisindeyiz mesajını da veriyorlar bize. Muhteşem bir fotoğraf. Bu fotoğrafın çok da güzel bir hikayesi vardı. Okumuştum bizim işte ünlü oyunculardan birinin, Gülse Birsel'in büyük dayısı galiba çekmiş bu fotoğrafı. Ondan dinlemiştim. Fırsat bulursanız eğer siz de inceleyin. Gerçekten Cumhuriyeti böyle kazandık diyor. Biz Cumhuriyete kavuşmak için çok mücadele verdik sevgili arkadaşlar. Bağımsızlık mücadelesi verdik, savaştık. Ülkemizden işgalci güçleri attık ve sonrasında da bize en yakışan yönetim biçimi olan Cumhuriyeti 29 Ekim 1923'te ilan ettik ve modern ülkelerde olduğu gibi bizim ülkemizde de halk kendini yönetecek olan kişileri kendisi seçmeye başladı. Bu hepimiz için çok büyük bir nimet değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bunlardan bahsettikten sonra geliyoruz şimdi devletlerin en temel dayanağı olan 3 güç unsuruna. Yasama, yürütme ve yargı. Yasama kelimesi sevgili arkadaşlar, bakın yasanın eş anlamlısı nedir? Kanun. Evet, yasanın eş anlamlısı kanundur. Kanun yapma gücü yasama olarak ifade edilir. Çıkarılan kanunların uygulanmaya konulması, yürürlüğe konulması yürütmedir. Yargı da biliyorsunuz kanunlara uymayanların yargılanmasına verilen isimdir. İşte şimdi bakın burası çok önemli. Yasama, yürütme ve yargının, yani bu üç gücün, üç kuvvetin bir arada olması Bu güçlerin hepsinin bir kişinin elinde olmasına biz kuvvetler birliği diyoruz. Diyeceksiniz ki hani birlik güzel bir şey galiba. Birlikte olmak iyi bir şey ama burada değil. Kuvvetler Birliği'nde yasama, yürütme ve yargının yetkilerinin tamamı bir kişinin elindedir ve bu bir kişinin elinde çok büyük bir güç olması anlamına gelir. Bu durum hiç demokratik değildir. Kuvvetler Birliği'nin olduğu ülkeler monarşiyle yönetilen ülkeler. Anlattık ya, kral, çar, padişah dedik. Krallıkla yönetilen ülkelerde Kuvvetler Birliği olur. Bunun uygun olanı değerli arkadaşlar kuvvetler ayrılığıdır. Yani yasamanın, yürütmenin ve yargının ayrı ayrı güçlerde bulunmasına biz kuvvetler ayrılığı diyoruz. Demokratik olan da budur değerli arkadaşlar. Bizim ülkemizde de kuvvetler ayrılığı vardır. Peki bakalım kuvvetler ayrılığında hangi gücü kim temsil ediyor? İşte burada gördüğünüz bu turuncu koltuklar bize hemen Büyük Millet Meclisimizi ifade ediyor. Bizim ülkemizde yasama gücü Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Bizim ülkemizdeki mecliste 600 milletvekili vardır. Burada seçimler 5 yılda bir yapılır ve 18 yaşını doldurmuş olan her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı milletvekili olarak seçilebilir. Yasama yetkisi, yani kanun çıkarma yetkisi meclisin elindedir. Peki meclisin bunun yanında başka nasıl yetkileri var, nasıl görevleri var? Kanun yapar, değiştirir, kaldırır. Bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerini görüşür, kabul eder. Genel ve özel af ilanına karar vermek yine meclisimizin görevlerindendir. Para basılmasına karar vermek meclisin görevidir. Milletler arası anlaşmaları uygun bulmak ya da reddetmek, bu da meclisin görevidir. Savaş hali ilanı ve silahlı kuvvet kullanılmasına izin vermek, bunların hepsi bizim meclisimizin görevlerindendir. Evet, şimdi yasamayı anlattık. Geliyoruz şimdi yürütmeye. Yürütme de bizim ülkemizde arkadaşlar Cumhurbaşkanı'nın görevidir. Cumhurbaşkanı peki nasıl seçilir? Hangi özelliklere sahip olması gerekir? Öncelikle 40 yaşını geçmiş ve yüksek öğretim mezunu, yani üniversite eğitimini tamamlamış Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları arasından Cumhurbaşkanı seçilir. Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır ve 2 kez seçilebilir. Yürütmenin başındaki ismin özellikleri bunlar. Peki neler yapar Cumhurbaşkanı? Birkaç örnek verelim buna.
En temel özelliği devleti temsil eder. Yurt içi ve yurt dışına gider. Buralardaki ziyaretlerde ülkemizi temsil eder. Bakanları, üst düzey devlet memurlarını atar ya da onların görevine son verir. Milletler arası anlaşmaları meclis uygun buluyordu ya ya da bulmuyordu. Cumhurbaşkanı onaylar, imza atar yani, uygulamaya koyar. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanı olarak görevinin de başındadır değerli arkadaşlar. Ve geliyoruz üçüncü güç unsuru yargı. Yasamayı anlattık, meclis, yürütme, Cumhurbaşkanı. Geliyoruz yargı. Arkadaşlar, yargı gücü Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Bir de yüksek mahkemeler var. <clears throat> Anayasa Mahkemesi, Danıştay ve Yargıtay bizim ülkemizdeki yüksek mahkemelerdir. Bir de şöyle bir durum var. Bizim ülkemizde mesela çözüm bulamadık. Bir sorun yaşıyoruz ve bu sorunumuzun çözümünü ülkemizde bulamadıysak eğer ülkedeki tüm iç hukuk kurallarını, yollarını kullandıktan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne başvuruda bulunabiliriz. Bu da bizim anayasal hakkımızdır değerli arkadaşlar. Evet, yönetimin karar alma sürecine katılıyorum. Buradan da hemen kısaca birazcık bahsedelim. Sevgili arkadaşlar, konunun girişinde bunun bir girizgahını yapmıştık aslında. Yönetimin karar alma sürecine katılırken nelerden faydalanılır diye. Önceliği bunun siyasi partiler, yani tek bir tane olması uygun değil, bizi ifade etmez, çoğulcu değil demiştim. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bunlar da siyasi partilerde aynı ortak fikirde bulunduğumuz insanlardan oluşan örgütlenmelere bir siyasi parti diyoruz. Bizim ülkemizde, meclisimizde iktidar partisini, muhalefet partisini ve ana muhalefet partisi ve ana muhalefet partisi ve bir daha muhalefet partisi olarak şöyle bir sıralama yaptık burada. İktidar partisi çoğunluğu alan partiye deniyor. Ana muhalefet iktidar olamayan ama ondan sonra en yüksek oy oranını alan parti ana muhalefet deniyor. Muhalefet partileri de yine seçilememiş ama meclise temsil edilmeye hak kazanmış olan partilere verilen isimlerdir. Sivil toplum kuruluşları yine insanların, bireylerin kendilerini ifade etmekte kullandıkları yollardan biri. Halkın ihtiyaçlarını karşılamak için gönüllü insanların bir araya gelerek oluşturdukları kuruluşlardır. Devlet Onayladığı ama destek olmadığı, yani devletten maaş almazlar bunlar. Devlete bağlı kuruluşlar değillerdir. Tamamen gönüllülük esasına dayanan kuruluşlardır. İşte Tema Vakfı, Down Sendromu Derneği gibi örnekler sivil toplum kuruluşuna örnek verilebilir. Ve geliyoruz yine topluma, demokrasilerde sesimizi duyurabilmenin yollarının en önemlisi belki de medya sevgili arkadaşlar. Televizyon, radyo, gazete, internet sitesi gibi kitle iletişim araçlarının tümüne biz medya adını veriyoruz ve kamuoyu, toplumu ilgilendiren herhangi bir konu hakkında halkın benimsediği ortak görüşe verilen isimdir sevgili arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ilk konumuzu bitirdik. Bir sonraki dersimizde yine görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.